Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Açıklama videosu bölüm üçe hoş geldiniz. Ee, şimdi bazı açıklamalar olacak öncelikle. Bugün e, bir video koyacağım. Açıklama iki diye. Bir de şimdiki açıklama üç oluyor. Bakalım bu yüz seksen beş megabayt. Hemen renderlanır. Nasıl oluyor? Bu format faktörle videonun boyutunu kısaltıyoruz. O başka mevzular. Şimdi size yani yeni seri olacak. Seri e, şey gibi. Nasıl diyeyim? Programları öğreteceğim. Yavaş yavaş yani bu videoları nasıl yapıyoruz gibisinden. Şimdi açıklama olacağı için şimdi yapmayacağım bunu. Bunu kaldıralım. Hemen şunları söyleyeyim. Öncelikle program dediğimde video birleştirme, bölme gibi işlevsel görevleri olan bir program. Format Factor. Video çektiğim Fraps, e, onu tanıtacağım. Bir de e, bu Fraps hem masaüstü çekiyor ama o General bölümünden bir ayarı var. O da kolay, basit bir şey. Bir de Camtasia'yı göstereceğim. Böyle programları göstereceğim. Mesela e, yani başka programlar da olabilir. Onları göstereceğim. O bir yeni seri. Bu arada modlu survival'ı tek kişi yapıyorum. Ama e, şöyle bir sorun oldu. Bundan belki bir ay önce ya da iki hafta, üç hafta önce bu süre zarfı içinde e, bir beş iki vardı. Yalnız benim indirdiğim yabancı sitede hem bir beş ikiye uyumlu vardı hem de bir nokta altıya uyumlu e, modlar vardı. Yani bu ne demek? bir beş ikiden sonra hemen bir beş pardon bir, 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 bir altıya geçebilir, geçile, geçilebilir bir nokta altıya. Böyle olabilir. E, bunun, e, bunu düşünerekten Red Power ikinin e, yapanı ben niye bir beşte uğraşayım, bir altı çıkacak öyle yapayım demiş. Bundan dolayı Red Power olmayacak. Red Power iki. Ben de dedim bir, bir altı çıkacak. Ee, yeni yeni güzel güzel modlar gelecek. Zaten bir beş ikide modlar var. Ama bazı istediğim modlar olmayınca ben Minecraft'ta bir dört yediye indirdim. Açıklama ikide de bunu belirtmiştim. Bundan dolayı modlu survival Geç gelecek. Size açıkladığım tarihten daha geç gelecek. Bunu ben yapmıyorum maalesef. İşte e, aslında bir, bir altı gelecek daha da güzel olabilir. Nasıl Minecraft'ta atlar gelecek, e, artık halı da olacak. E, ama bunlar yani sırf bir altıya geçmek için çok güzel bir yöntem değil. Yani geçebilirsin. Niye bir altı? bir beşte kal sen. Hani öyle geçmek daha mantıklı olurdu. Ve bu bir dört yediden sonra çok hızlı şey atlamalar başladı. Sürüm atlamalar. bir dört yedi bir, e, oluyordu. bir beş çıktı. bir beş bir çıktı. bir beş iki çıktı. Hepsini aynı anda ama bir, e, şeyde bunlar yani bir nokta dört serisinde ben mod olarak yani en azından video çekmeden modların kullanabilmiştim. Bazı bölümü tam bilmiyordum ama bazı bölümümü e, mesela bir dört yedi üç ay kaldı sanırım. Yani böyle bir süre zarfı belirleseler, çünkü çok çabuk sürüm atlayınca video çeken bazı oyun e, kanalları, kanalları var. Pek çok var. Bunların mo-, modlu çekeni de var tabi. Ama yalnız bunları bu istik-, istikrarsız bir yolda ilerlerse e, mod yapanlar zora giriyor. Neden? Red Power iki. Red Power iki bir mod. Buna ekleme yapabilirsin ama sen bir beşi çıkardığından bir hafta sonra veya kaç gün geçtiyse artık bir beş biri çıkartıyorsan adam oyuna yeni eklendi. Mesela Hopper eklendi. Adam belki onu yapacaktı. Daha bilmiyordun. Yani çok hızlı gelişme oluyor. Oyundan gelişmeler ol-, oldukça yaptığı mod oyundan geri kaldığı için o makinayı siliyor veya hangi bloksa yeni ekliyor. Bunu mod yapanlar da yani şey oluyor. Mod yapanlar da zora geliyor. Ondan bu istikrarsız yolda ilerlerse daha çok böyle sorunlar olacağını düşünmekteyim. Ondan böyle seriler de gidebilir. Ya da biz hep kötü modlarda oynayıp yani yeni çıkan modlar yerine atıyorum bir tane mod çıktı. Sadece ilk çıkışı bir beş bir. Ama bizde bir dört yedi var. Ama bir dört yediler bir beş bire yükselmedi. Böyle sorunlar oluyor. Yani sevdiğimiz mod yükselmiyor ama yükselen yani yeni çıkan sürümde süper modlar oluyor. Böyle şeyler olursa hiç kanalın video şeyi kötü olur. Hemen geliyorum. Bu arada video altıncı dakikasında olmuş. Evet, istikrarsız olduğu için video modlu video uzun bir süre gelmeyecek. Bunu belirttim. İlk program tanıtacağım Format Factor. Ee, sonra diğer seriler gelir.
Şu an Minecraft veya başka oyun çekemeyeceğim. P E S iki bin on üç bozuldu. E, FIFA'yı indirmeye çalıştım. Crack'i olmadı. Orijinal hatası falan filan geliyor. E, P E S on üç bozuldu zaten. Farem, mouse ne dersiniz o da bozuldu. Bundan dolayı video gelmeyebilir. Ondan bu videolarla idare edin. Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.